Ve alırınızı almak istiyorum. Sevgili Emel Melek, herhangi bir etki altında kalmadan tamamen kendi hür iradenizle hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde bir ömür boyu. Sevgili Yavuz Örmeci, beyefendiyle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ediyorum. Hayır. Kabul ediyorum, istiyorum, onaylıyorum ama diğerini demiyorum.
Ay ya. Ben ki hazır cevap ve anında anlayan bir insandım. Bu da yaşlandığımı gösteriyor. <laughs> Geline bir daha alkış istiyorum. Kocaman, kocaman, kocaman.